Eylül bin dokuz yüz seksen iki, Beyrut. Sabra ve Şatila binlerce Filistinli mültecinin eviydi. Ama o günlerde kamp İsrail ordusunun kuşatması altındaydı. on altı Eylül gecesi Lübnanlı Falanjist milisler İsrail'in kontrolündeki kapılardan içeri girdi. Ve sonra tam üç gün sürecek olan o korkunç katliam başladı. Kadınlar, çocuklar, yaşlılar, yüzlerce silahsız sivil evlerinde ve sokaklarda öldürüldü. Dünya olan biteni ancak üç gün sonra gazeteciler kamplara girdiğinde öğrendi. Gördükleri manzara bir cehennemden farksızdı. İsrail'in kendi kurduğu Kahan Komisyonu bile dönemin Savunma Bakanı Ariel Şaron'u katliamı öngörüp engellemediği için kişisel olarak sorumlu buldu. Ama bu karar hiçbir zaman gerçek bir cezaya dönüşmedi. Sabra ve Şatila sadece bir yer adı değil, aynı zamanda bir halkın hafızasında açılan derin bir yaranın adıdır. Ve o yara kırk yılı aşkın süredir hala kanamaya devam ediyor.